Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bugün sizlere bu güzel modelimi anlatacağım. Görüntüsü ve duruşu çok güzel bir model. Çiçek buketi şeklinde modelim. Bütün örgülerinize yakışabilecek çok şık ve zarif bir model. Ön yüzü bu şekilde modelimin. Arka yüzü de bu şekilde. 6 ve 6'nın katlarından oluşmakta bu modelim. Örümü de oldukça zevkli bir model. Dilerseniz yapımına geçelim. 6 ve 6'nın katları demiştim bu modelim için. İlk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. 6 ve 6'nın katı ayrıyeten bir ilmek daha fazladan kenarına atıyorum. 2 de kenar ilmeğim olacak şekilde, yani dilediğiniz büyüklükte olacak şekilde 6 ve 6'nın katı olarak atıyoruz. Ek olarak bir ilmek daha fazladan atıyoruz. O yüzden ben şimdi şu ikisi kenar ilmeğim için 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu birinci modelim için. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu ikinci. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da üçüncü modelim için. Ayrıyeten bir tane daha ilmek atıyorum. Ve buraya bir düğüm atıyorum. Modelimi örgümün ters yüzünde uygulamaya geçiyorum. Sizler dilediğiniz bir lastiği uyguladıktan sonra arka yüze geldiğinizde modelinizi uygulayabilirsiniz. Ben direkt vakit kaybetmemek için modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum ve bir tane düz örüyorum. Daha sonra yanındaki ilmeği ipimi öne alıp ters şekilde girip ve 3 kere başını doluyorum, çıkarıyorum. Tekrar aynı şekilde başını 3 kere doluyorum ve ilmeğimin içinden geçiriyorum. Batıyorum, 3 kere doluyorum ve çıkarıyorum. Doluyorum, 3 kere çıkarıyorum. Toplamda 5 tane bu şekilde yapacağım. 3 kere doladım ve çıkardım. Birinci modelimi kurmuş oldum. Bir tane düz ördüm. Diğer 5 tane ilmeğimi ilmeğimin içinden girerek 3 kere dolayıp çıktım. İkinci modelime geçiyorum. Düz örüyorum. Yanındakini tersten girdim ilmeğimi. 3 kere doladım ve çıkarıyorum. Pardon. Doladım ve çıkarttım.
İkinci ilmeğimi de aynı şekilde 3 kere doladım, çıkarttım. Üçüncü ilmeğimdeyim. 1, 2, 3 kere doladım ve çıkarıyorum. Dördüncü ilmeğimdeyim. 1, 2, 3 kere doladım ve çıkarttım. Beşinci ilmeğimi de aynı şekilde 3 kere doluyorum ve çıkarıyorum. İkinci modelimi de kurmuş oldum. Üçüncü modelime geçiyorum. Aynı şekilde bir tane düz örüyorum ve yanındaki ilmeğime 3 kere başını dolayıp çıkarıyorum. 5 tane bu şekilde 5 tane ilmeğime 3'er defa başını dolayıp çıkarıyorum. 3 doladım, çıkarttım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 doladım ve çıkarttım. Ve buradakine bir tane fazladan attığım ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra burada bir tane düzümü örüyorum. Tekrardan haroşamı yapıyorum. Yani burada bu ördüğüm ilmekleri şu şekilde doladığım ilmekleri tek tek söküyorum. Şu şekilde 4, 5. 5 tane ilmeğimi şu şekilde söktüm. Ve ipimi şu şekilde etrafından doluyorum. Bu 5 tane ilmeğimin. Bir kere doladım. Bu şekilde. Tekrar bir kere daha doluyorum. Ve düzümü örüyorum. Tekrardan aynı şekilde söküyorum 5 tanesini. 3, 4, 5 ve ipimi şu şekilde doluyorum. Önden şu şekilde geçirip doladım bir kere. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İkinci kez daha doluyorum. Ve örgüme devam ediyorum. Düz örüyorum. Tekrar bu 5 taneyi söküyorum. 4, 5 söktüm. Tekrar ipimi öne alıyorum. 5 tanenin etrafını şu şekilde doluyorum. Evet, doladım ve örgüme devam ediyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde hepsini düz olarak örüyorum. Ben haroşalarımı düz yaptığım için hepsini düz olarak örüyorum.
Bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Sıra sonuna kadar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burada da bütün hepsini hiçbir işlem yapmadan düz olarak örüyorum. Evet. Birinci modelim ortaya çıktı. Kaydırmalı bir modelim. O yüzden arka yüzde modelimi hep uyguluyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir önceki sırada bir tane düz örüp modelimi kurmuştum. Şimdi 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ördükten sonra tekrardan 5 tane ilmeğimi şu şekilde 3 kere başını dolayıp çıkarıyorum. 1, 2, 3 kere doladım, çıkarttım. 1, 2, 3, 3 kere doladım, çıkarttım. 3, 3 kere doladım, çıkarttım. 1, 2, 3. 3 kere doladım ve çıkarttım. Toplamda 5 taneyi doladım bu şekilde. Ve bir tane düzüm ördüm. Tekrar aynı şekilde 3 kere doluyorum 5 tanesini. 1, 2, 3 doladım, çıkarttım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 5 tane aynı şekilde yaptım ve buradaki 4 tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve örgümün tekrardan ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu ters de düz ördüklerimi önde de düz olarak örüyorum. Ve bu 5 tane doladığımı söküyorum. 4, 5. Söktükten sonra bu 5 tane ilmeğimin etrafından şu şekilde ipimi dolandırıyorum. Bir kere doladım. Şu şekilde çekiştiriyorum ve ikinci kez aynı işlemi yapıyorum. Evet, ikinci dolamamı da yaptım. Ve bir tanesini düz olarak örüyorum. Tekrar 5 tanesini söküyorum. 4, 5.
İlmeklerimin etrafından ipimi doluyorum. Bir kere doladım. İkinci kez daha doluyorum. Şu şekilde ve örgüme devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar arka yüzdeyim. Burada hiçbir işlem yapmıyordum. Hepsini düz olarak örüyorum. Doladığım ilmeklerimi de tek tek düz olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Burayı da hiçbir işlem yapmadan düz olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Evet, örgüm hep bu şekilde ilerliyor. Kaydırmalı bir model, dediğim gibi. Gördüğünüz gibi çiçek buketine benzeyen bir modelim. Çok hoş ve çok zarif duruyor. Bütün örgülerinize yakışabilecek çok hoş bir model. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.